Merhabalar. Size bugün doğumdan sonra mutlaka yapmanız ve yapmamanız gerekenlerden bahsedeceğim. Öncelikle doğumdan sonra eğer ki sezaryen olmuşsanız rezene, humana çayını ve maltana yani malt bira diye de geçiyor. Özellikle içmenizi öneriyorum. Malt bira olarak geçse de içinde alkol yok, sakın korkmayın. Özellikle sezaryen olanlar dedim çünkü sütünüz hemen gelmediği için herkes üstünüze baskı kuracaktır mama konusunda. Ben 3 gün sadece ağız içi sütüyle besledim bebeğimi ve sürekli verdim. Ta ki uyuyup dinlendim ve bu dediklerimi özellikle kullandıktan sonra hep sütüm geldi. Rezene hem bebeğin gaz sorunu yaşadığında daha rahat çıkarmasını da sağlayacaktır. İleride kurtarıcınız olur. Kimyonu da yemekleri muhakkak kullanın. Onun da hem bebekteki gaza hem de süt arttırmada etkisi var. Gelelim ikinci yapmanız gerekene. Eğer maddiyatınız biraz daha iyiyse, alabiliyorsanız hastanede mutlaka külot bez alın bebeğinize. Çünkü siz kötüyken daha rahat şekilde bebeğinizin altını değiştirebileceksiniz bu kötü durumunuzda da. Daha sonraki aylarda da tepeye kadar olan kakalarda arkasına geçmesini önlüyor. Üçüncü olarak da benim yapmadığım için pişman olduğum bir şey var. O da yarım kundak. Bebeğim hep uyandı ellerinden. Bundan dolayı siz olun, bebeğinizi doğumdan sonra bu iki çeşit kundaktan birini mutlaka alın. Çünkü bebeğin elleri sürekli hareket halinde oluyor. Bazen kendi çocuğumu el sallarken bile yakalayabiliyordum. Elini bir indiriyor, bir kaldırıyordu ve şu an videosunda görmektesiniz. Komik dediğime de bakmayın, aylarca bundan dolayı uykusuz kalma sebebim oldu. Dördüncü olarak da size önerim reflü yatağı almanız. Hem bebeğin kusmasını önlüyor hem de bebeğinizi evde iş yaparken rahat şekilde bırakabiliyorsunuz. Çünkü yanlarındaki destekler düşmesine engel oluyor. Ben doğumdan hemen sonra bebeği bu yatak sayesinde yanıma eşimle aramıza aldım. En azından ezilecek mi diye bir korkumuz olmuyor artık. Beşinci olarak köpükten bebek yıkama filesi almanız. Çünkü eğer ilk defa anneliği yaşıyor ve tecrübesizseniz köpüğü küvete aparatsız şekilde koyduğunuz zaman rahat şekilde bebeği yıkayabileceksiniz. Çünkü elimden kayacak mı diye düşünceniz olmayacak. Daha sonraları ise bebek 4. ve 5. ayına geldiğinde ise o aparat yerlerini takaraktan bu şekilde de kullanabileceksiniz. 6. ve son önerim ise emzirme önlüğü. Mutlaka almanız çünkü bebeğin nerede ne zaman acıkacağı belli olmuyor. Bu da sizi muhakkak zora sokacaktır. Ve hastanede de muhakkak kullanın. Hastanede çünkü birçok ziyaretçiniz oluyor ve rahat şekilde emzirmenizi sağlayacaktır bu.
Siz de bu gibi muhakkak olması gerekenleriniz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda size çocuğunuza ve kendinize rahat şekilde yapabileceğiniz tam buğdaylı ekmek yapımını paylaşacağım ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.